Arkadaşlar merhaba. Bugün Makiwara ile tanıştırmak istiyorum sizi. Uzak Doğu kökenli bir ekipman. Zaten ismi de Uzak Doğu'dan geliyor. Şimdi ben genelde boks ya da kickboks antrenmanlarında yeni sporculara bu ekipmanda yeni sporcuları çalıştırıyorum ama tabi arada eski sporcular da çalıştırıyorum ve eski sporcuların da bu aletten faydalanması gerekiyor. Burada biraz durum değişiyor torbaya göre. Çünkü torba sallanırken siz istediğiniz kadar vurun, bu alet sabit duruyor. Bu da insanlarda biraz şu hissiyatı oluşturuyor. Acaba güçsüz mü vuruyorum? Değil. Burada da kuvvet çalışabilirsiniz. Özellikle kuvvet, hız çalışabilirsiniz. Yani tekme değil. Burada sadece boksta birçok hareketli çalışabilirsiniz. Aslında tekme de çalışılabilir ama sadece ön tekme çalışılabilir. Şimdi Makiwara'da ne yapabiliriz? Bunları göstermeye çalışayım arkadaşlar ve daha sonra detaylı bir şekilde ara ara Makiwara'da çalışırken de sizlere video paylaşacağım ve aslında birçok arkadaşımız eve kum torbası asıyor, işte sallanıyor, düşüyor falan ama aslında bir seçenek de bu. Çünkü makiwara torbaya göre, bana göre biraz daha sporcu, özellikle yeni sporcuları hızlı geliştiriyor. Bu benim kendi fikrim tabii. Şimdi başlayalım, Makiwara'da neler yapabiliyoruz? Ben böyle kısa bir teknik serisi yapacağım arkadaşlar size. Dediğim gibi isteğiniz doğrultusunda da daha sonra Makiwara'da bol bol teknik çalışıp sizlerle paylaşırım. Şimdi çalıştığımda arkadaşlar şuna dikkat edeceğim. Şu beyaz noktalar, yani ortaya benim göğüs ortamla aynı hizada tutmam gerekiyor. Buna çok çok dikkat edeceğim ve ilk önce bakın sol direk vuruyorum. Bir yana kaçıp kroşe vurup ve body shot, yani mideye yumruk vuruyorum. Ve burada da bu beyaz noktalar da özellikle nokta atışı vuruş yapmanızda inanılmaz bir şekilde katkı sağlıyor ve tahmin ediyorum hemen hemen bütün makiwaralarda vardır.
Evet, bu teknikten sonra arkadaşlar şimdi benim de çok çalıştığım bir kombinasyonu göstereceğim. Bakın. Mide, aparkat, kroşe ve dans ediyorum. Mide, aparkat, kroşe. Burada hem dansı geliştiriyoruz çünkü burada tekniği bitiriyorum. Dansla ters tarafa geçiyorum. 1, 2, 3. Dansla ters tarafa geçiyorum. Bu çalışmaları yapabiliriz ya da olduğum yerde gövdeye çalışırken bir anda aparkat ya da kroşe kombinasyonlarını çalışabilirim. Yani Makiwara'da birçok yönlü antrenman yapılabilir. Örnek tekme çalışabilirim. Ve ben genelde sabit durduğu için, çünkü yeni sporcular torbada biraz hakimiyette zorluk çekiyor. Bu da sabit kaldığı için örnek yeni sporcuya 1, 2, 1, 2. Bunu yaptırmak 1, 2 ya da 1, 2. Bunları yaptırmak sabit bir alette daha mantıklı geliyor bana. O yüzden Makiwara'da bugün çalışırken sizlerle paylaşayım dedim. Gerçekten de çok faydalı ve verimli bir ekipman. Önümüzdeki dönemlerde dediğim gibi isteğiniz doğrultusunda arada çekip sizlerle paylaşacağım. Sadece şuna dikkat edin arkadaşlar. Örnek yumruk atarken eğer tekniğiniz tam oturmadıysa lütfen serte yönelmeyin. Yani daha teknik oturmamış serte yöneldiğinizde bu birçok arkadaşta oluyor. Bileklerde çok ciddi sakatlıklar ya da ağrılar oluşabiliyor. O yüzden bol bol çalışacağız. Örneğin bakın, gerideki yumruğu çalışıyorum. Gardımı değiştiriyorum, ters taraf. Gardımı değiştiriyorum, aparkat. Gardımı değiştiriyorum, yine aparkat. Yani bunları da çalışmamız gerekiyor. Sadece olduğumuz gardda değil arkadaşlar. Buna çok çok dikkat edelim ve ki bana göre bir sporcu çok yönlü olması gerekiyor. Özellikle çalışma konusunda. Çünkü çok yönlü olduğunda daha çok verimli olur antrenmanları. Evet arkadaşlar, bugün Makiwara'da çalışayım dedim ve sizlere tanıtayım. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur ama bizim de salonumuzda 3 adet var ve sporcularımı ara ara ben Makiwara'da çalıştırıyorum. Dediğim gibi çok sallanmadığı için fazla tercih edilmiyor ama özellikle yeni arkadaşlara Makiwara'da tavsiye ediyorum. Zaten çok kolay. 4 tane dubelle duvara monte ediyorsunuz. Olay bitiyor arkadaşlar. Ve muhakkak birçoğunuz hocam nereden alacağız, kalitesi <laughs> nasıl bileceğiz? Arkadaşlar malzeme konusunda bakın gerçekten de samimiyetimle söylüyorum. İnanın bazen ben bile hani tabiri caizse biraz kaba bir kelime olacak ama kazık yiyebiliyorum. Çünkü maalesef ülkemizde artık her şeyin sahtesi ya da her şeyin kalitesiz olduğu gibi, yani her meslekte böyle ama bizim bu sporlarda da böyle. Güvendiğiniz firmalarla çalışın ya da mesela birçok arkadaşımız YouTube'dan bana ulaşıyor. Ben mümkün olduğunca elimden geldiğince yardımcı oluyorum ama yani bir şeyi kullanırken ekipman ya da eldiven fark etmiyor. Bir kere alın. O kadar zengin değilseniz tabii ama zenginseniz devamlı kötü <laughs> ekipman alıp devamlı kullanabilirsiniz. Sürekli değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Umarım katkı sağlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve sporla kalın.